O Fatma'dan gelen mektuplara da inanmıyorum ben.
Allah Allah.
Ya inanmıyorum. Bak, Bobby de oradadır. Herif Allah'ın cebinde peygamberi çalar. Bak hırsızlık onda, hırsızlık onda, makasçılık onda, karı satışı onda.
Tamam lan. Sen de Bobby'yi yerin dibine batırdın ha.
Batırırım tabii. Semtlim, kapı komşum. Bobby'nin her manzarasını bilirim. Bak, sokakta masum, namuslu bir kadın gidiyor diyelim. Böyle şıkkıdı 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 şıkkıdı. Bizim Bobby tak anında yanında rapa. Böyle ateş salar, lafı uzatır. Derken oradan uzaklaşıp arkadan gelen bir trimlerin yanına. Abi karı lazım mı? Herifleri böyle tavlar. 3-5 onluklarını alıp cebe. Bın. Karının hiçbir şeyden haberi yok. Herifler tabii karıya balta. Hepsi senin anan. Kadın başlar. İmdat! İmdat! Ciyak ciyak ciyaklamaya. İşin sonu karakolda biter. Bobby! Bobby de ara ki bulasın.
Kara be. Oğlum şunu bir daha anlat da gülelim ha. Hadi.
Ya oğlum karı sokakta gidiyor işte. Ya böyle şık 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 şık.
Tamam lan tamam. Ayıya bak ayıya. Şıkkıdı şıkkıdı.
Hepsi senin mi? Ana!
Sus lan! Ulan size. Geç lan yerine. Geç. Geç lan yerine. Ayı geç. Geç lan. Benimle şaka yok lan. Benimle şaka yok.